Hoşaf göremedik.
Çok da güzel bir hoşaf yediniz de Harun Bey.
Yani Anıl Bey, Anıl Bey içti ama gerçekten hoşaf
Yani sizi...
Çok da güzel bir hoşaf yediniz de.
değildi. Ben yemedim, içmedim.
Zeynep Hanım lütfen kusura
Hadi
Zaten
bakmayın ama çok
bakalım.
bıraktım.
ekşiydi. Hiç yenmeyecek
Yani
Çok ekşiydi
gibiydi.
Zeynep Hanım.
gerçekten.
Çok güzel. Ben kendi damak tadıma göre yaptım.
Ya şunu yanlış aldım.
Çok da güzel oldu ama işte neticede kimisi tatlı sever, kimisi ekşi sever, kimisi...
Zeynep Hanım.
Yani hoşaf
Kesinlikle çok
Zeynep Hanım.
genelde tatlı olur
ekşiydi.
Zeynep Hanım.
ve tatlı sevilir.
Kompostoyla alakası
Ben yazdım.
Ee, sizi nasıl karşıladım fark ettiniz mi?
yoktu. Kompostonun sunumu da.
Kıyafetlerimle karşıladım.
Evet, olabilir.
Sizin gibi önlükle karşılamadım.
Benim menüm sizin kadar basit değildi.
Ee, şunları bırakayım ve hepsini birlikte alacağım.
Ben tek tek içli köfte açtım.
Basit değil diyor beni hala.
Hem de ikişer tane.
Ama pek başarılı olamadı.
Çok da başarılıydı.
Hiç de değildi.
İncecikti.
Kesinlikle öyle bir içli köfte yemedim hayatım boyunca.
Dilber Hanım.
Çok kuru bir...
Yememişsinizdir. Evet, hayatınızda yememiş olabilirsiniz.
Evet doğru öyle e, kötüsünü yemedim diyeyim.
Lezzetinden yememişsinizdir. Hayır, lezzetinden yememişsinizdir.
Tat olarak. İnceydi ama kesinlikle bir tat alamadım.
Tadı, tuzu, her şeyi çok güzeldi.
Afiyet olsun.
Baharatları, kıvamı yerindeydi.
Ben tat ve tuz aldığım e, her yemeğe yorumumu yaparım. Gerçekten e, hakkaniyetle davranmak isterim.
Evet, yap.
Çünkü e, özüm bu yani.
Hala diyor ki baharatlarım güzeldi. Hala diyor ki baharatlarım güzeldi. <laughs> Hay Allah'ım, çıldıracağım.
Yapmacık olup da ben e, beğendiğim bir şeye beğenmedim diyemem.
Hayır, ben de yapmacık değilim zaten. Ben de diyemem ama gerçekten Anıl Bey'in menüsünü beğenmedim.
Ama beğenmedim. Çorba...
Sadece fresh sosunu beğendim.
Anıl Bey de beklentimi karşılamadı.
Onun içinde bir şey yok zaten.
Daha güzel, daha modern, hani
Yoğurtla birkaç tane
Evet.
modernleştirmiş menüyü.
salatayı onu yani.
Tamam işte ben, benim damak tadıma uyuyordu. İşte dereotuydu, e, turşusu vardı içinde, soğanı vardı, yoğurdu vardı, süzme yoğurdu vardı. Sevdiğim için onu beğendim ama diğer menüsünü beğenmedim.
Peki şimdi şöyle bir yanılgıya düşüyorsunuz. Ben kendi damak zevkime göre yaptım. Hayır. Kendi damak zevkinize göre değil.
Hayır, şekerini.
Yemeklerin olması gerektiği gibi yapılması gerekiyor. Hele ki bir yarışmadaysanız. Yani şimdi sen normalde hoşafı öyle ekşi içiyor olabilirsin ama o bir limonata değildi ama limonata tadındaydı. Yani bir hoşafı
Evet.
Öyle miydi gerçekten
Evet.
o kadar şekerli, evet,
Zuhal Hanım?
Öyleydi.
Evet.
evet o kadar şekerli meyvenin, kuru şeyin, kuru yemişin kullanıldığı şeydi. Nasıl o kadar ekşi? Bir de o koyduğun şey ben hala aklım dimağım almıyor. Onda nasıl hoşaf gelir ya?
Yemekini yapmış olduğu gibi yaptım. Doğru söylüyor Zuhal Hanım. Ben standart yaptım. Her şeyi standart yaptım. Hala oturuyor konuşuyor. Yani kereviz çorbası yaptı. Kerevizin tadından başka her şey vardı.
Zuhal Hanım gerçekten
Evet,
Hayatımda ilk kez böyle bir şey
şey,
ben de ilk kez
görüyorum.
meyveler de çok tatlıydı, çok tatlı olur
gördüm.
Değildi.
diye
Siz evinizde hoşafı o kaselerle mi servis ediyorsunuz?
Ya hoşaf kaseden alınır içilir.
ederim. Reçel, reçel bile koy
Ed- ederim değil, ediyor musunuz?
Ederim değil, her şeyin bir
ediyorum.
Ben inanmıyorum
yakışı var, her şeyin
Evet.
ettiğinize.
bir sunumu var yani.
Sulu bir şey o kadar yüksek bir şey de servis ediniz içerken dökülüyor, zorlandık yani
Konmaz.
Evet.
sulu bir şey. O zaman çorbaları da onu da getirelim senin mantığında.
Ya çorbalar değildi.
Komposto sulu bir şey, içilen bir şey. Yani her şeyin bir olması gerektiği gibi sunumu, servis.
Ama neticede geniş bir, ağzı geniş bir kap.
Ha oldu. Tamam pardon tamam okey.
Kaşıklanabilir yani.
Ama dibe indikçe o daralıyor ya alta doğru.
Ama zaten biz burada tadım yapıyoruz.
Meyveleri nasıl alacağız?
Yani dibine kadar sıyırmıyorsunuz ki.
Belki belki içeceğim ben sonuna kadar.
Ya sıyırmayı olur
Hayır
İçti.
mu?
Anıl
tamam, dibini de
Meyveleri
Bey içti.
içerdin.
ye, ye sevsek, yemeye çalışsak yiyemeyiz.
Anıl Bey içti.
Arka, alta doğru incelen bir şeyde
Evet, evet,
Ağzımıza mı dikeceğiz?
nasıl taneli bir şey yiyebiliriz? O katı bir tatlı olsaydı evet. Bir jöle, bir pelte, bir
evet, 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 kesinlikle.
Evet.
başka bir şey, puding.
Doğru olur
O dondurma
Evet ama
ama yani bu
servisi için uygun.
evet ama
kadar sulu bir şey nasıl içelim onda, daralan yüksek ayaklı bir şeyde. Ay şaşkınlıklar
Evet,
ya zaten
içerisinde.
kesinlikle katılıyorum.
kaşıkla içilen bir şey kaşıklanabilirdi. Hani genişti ağzı sonuçta, kase şeydi.
Kaşıklı üstten iki kaşık alınca aşağı doğru inceliyor ya hani.
Ayaklı kase yani. Neticede ayaklı kase hani.
Kaşığı daldırıp daldırıp içinden meyveleri mi arayacağız?
O sizin sunduğunuz servis sadece dondurma.
Tatlı.
Ya da puding. Belki puding ama genelde dondurma.
Tamam olabilir. Ben de komposto sunmak istedim size.
Ama sunduğunuz
Yani olmamış.
Yani sunumu yanlıştı, tadı yan...
dondurma değildi. Sulu bir gıdaydı.
Suluydu.
Ya size göre olmamış olabilir.
Ya bence en kötüsü mor lahanayı bile hani ona koysanız hani onu savunabilirdiniz ama hiç hoş şeye
Yok hayır.
Yani ben evde
Mor lahana hiç olmazdı.
kompostoya hiç uymadı.
ya, e, ben kendi sevdiğim gibi size e, servis edemem. Çünkü ben çok acılı severim. Ama herkes acı çok fazla yiyemez.
Ben de acılı severim. İçli köftelerim daha acı olabilirdi ama koymadım sizin için acı yenmez diye.
Ama sen seversin, diğer arkadaşlar yiyemez. Yani o yüzden kendi damağımıza değil de hepimize uygun bir e, menü çıkarmaya çalışırız.
İçli köfteniz lezzetli olmuştu, evet. Biraz tuzu fazlaydı sadece.
Baharatlarımı yine kıstım ben. Acı salça kullanmadım sizler için içli köftemde.
Evet, tuzu falan bayağı kıttı çoğu şeyde, aynen.
Yani şey olmasın diye, damak tadınıza hitap etsin diye. Hani
Pek etmedi ama emeğinize sağlık.
Şimdi birazdan ben şırdan servisi yapacağım. O Harun Bey'i göreceğim. O et yemeyen Harun nasıl şırdan yiyecek bakalım. Çok merak ediyorum.
siz beş verdiniz ama.
Ama ben eti e, etin iyi pişti diye verdim bunu. Diğer hiçbir şeyden tat alamadım.
İçli köfteyi beğenmediniz.
İçli köfteyi ince açmıştın. Yine söylüyorum.
Evet, lezzeti yok muydu Dilber Hanım? Lezzeti yok muydu?
Gerçekten bana gerçekten bana lezzetli gelmedi.
Gerçekten lezzeti yok muydu? Baharatları yerinde değil miydi?
Ha, Ben e, belki damak tadıma uymuyordu. Ben daha yağlı, hani daha böyle e, içinde çok bol maydanoz olan.
Kıyması çok güzel kavrulmamış mıydı? Kıymasında çiğlik yoktu. Maydanoz da yapılıyor zaten.
Zeynep Hanım, ben diyorum ki benim damak tadıma da uymamış olabilir sizin iç lezzetiniz.
Tamam, uyduramayız zaten.
Yalnız bir şeyi fark ettim arkadaşlar. Benim masayı bıraktınız. Hala dünkü masadasınız. Zuhal'im afiyet olsun. Demek ki lezzetler beğenildi. Hala dünün etkisinden kurtulamadınız. Afiyet olsun.
Evet, fresh sosunuz güzel olmuştu. Onun dışında katmer göremedim.
Aha, fresh olsun.
Tabakları alıp gelelim. Bir kepçe de şey alabilir miyim abi ben?
Ne kötü mü oldu?
Yanına bir yoğurt falan.
Çok çok güzel sunum. Harika. Bayıldım. Tam elli bin T L'lik. Lalet dahin servis yapıyorsunuz. elli bin T L bu. Bu kadar çala kalem iş yapılır mı ya? Vallahi sinirleniyorum ya. Üzgünüm, seni üzmek istemiyorum ama ben bunu söylemek durumundayım. elli bin T L'lik yemek tabağı bu mudur? Yemek yarışmasındasın. Nasıl aklınıza gelmez? Bunu önümüze nasıl böyle koyarsınız? Yapmayın, gözünüzü seveyim. Bu kadar da değil ya. İştah açması lazım. Sunum yapmanız lazım. Bir şekil ya. Tamam saç tavadır ama bak mesela ne yapsaydın biliyor musun? En basiti şu an aklıma geldi. Pilavı koysaydın tabağa olduğu gibi, üzerine saç
Üzerine koysaydım.
Evet, saç da var.
tavayı, ortasına bir çukur açıp üzerine öyle yaparlar ya etrafına.
Evet, haklı, haklısınız.
Evet.
Evet.
Veyahut tam tersi eti bir yaysaydın ortasına biraz pilav,
Vallahi haklısınız.
Kesinlikle.
bir iki soğan, bir domates, bir, bir közlenmiş bir biber, bir bir şey. Yani bizim size gösterdiğimiz özeni Hassasiyeti, özveriyi, ekibimizin canhıraş bir şekilde sizlerin yemekleri güzel çıksın, her şey istediğiniz gibi olsun diye gösterdiğiniz dikkati, özeni siz yarışmaya göstermiyorsunuz. Üzgünüm. Salata neydi Anılcığım?
Kartofel.
Neydi? Pardon?
Kartofel.
Çok değişik isimler koymuş ama.
Ha, bildiğimiz çanakta patates.
Ha evet, o öyle bir şeydi, evet.
Dün de e, sunum bu şekildeydi. Bugün de böyle.
Yani şöyle.
Maalesef haftanın ikinci günündeyiz.
Bak yorumlarınıza çok katılıyorum. Zuhal Hanım, çok özür dilerim bununla alakalı.
Rica ederim.
Ama gerçekten hayır hayır.
Ya benden özür dileme. Dile, özür dilenecek bir hata yaptın değil. Bu yarışmaya verdiğiniz önemi gösterir. Yani ben isterim ki herkesin çok güzel olsun sunumları da biz kararsız kalalım.
Ben sona kaldım,
O kadar güzel olsun ki
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
sona kaldığım için
Aynen, aynen.
her şey.
dona kaldım galiba.
Ben de öyle düşünüyorum.
Kendimi almıştım da o yüzden vallahi.
Yani ben daha
Ne oldu?
Sona kaldığım için dona kaldım. Bana az.
Hayır hayır. Salatam var, kendimi almıştım fazla yememek için. O yüzden biraz karışmış, hemen koyuyorum. Yoksa salatam çok var.
Yani çok da sizden şefler gibi elbette ki sunumlar beklememiz hata olur.
yani ben
Ben de çok gerçekçi bir insan, realist ya.
Çok özür dilerim tekrar.
evet.
Belli bir süre var, heyecan var, kamera var, burada yarışmacılar işte hadi hadi diyorlar falan ama kendince bir sunum. Elinden geldiğince bir tabaklama, bir bir şey, bir özen.
Yani renklendirme sadece, aynen bize özen gösterme.
Demin sana dediğim de o yani biz sana niye üstüne gül kondurmadın, hoşafın demiyoruz ki. Neden doğru kasede vermedin diyor. Kase mi yok? Ben onu anlayamıyorum.
Evet.
Geçen de birisi kesilecek kuru bir şey çukur tabakta getirdi. Yani dedim ki bu sos yok bunda, sulu bir şey yok. Niye dedim böyle?
Evet.
Yani söylemek durumundayım arkadaşlar. Yani.
İzliyorum zaman zaman denk geliyorum öyle e, çukur tabaklarda börek tarzı.
İçecek ister misiniz?
İçecek soruyu Anıl.
Ben almayayım.
Su yeterli. Teşekkür ederim.
Teşekkür.